Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Tekrar afiyet olsun. Sayın İl Başkanım, Sayın İl Başkan Yardımcılarım, siyasi partilerimizin kıymetli başkanları ve mensupları, sivil toplum kuruluşlarımızın başkanları ve temsilcileri, kıymetli iş adamları, kıymetli hanımefendiler, sayın gazeteci kardeşlerim, geleceğimizin teminatı gençler ve sevgili çocuklar, Saadet Partisi Sancaktepe İlçe Teşkilatı'nın düzenlemiş olduğu programa hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Sözlerime başlamadan önce depremde vefat edenlere Allah'tan rahmet, yaralılara şifalar diliyoruz. Kıymetli arkadaşlar, bir vesileyle bir aradayız. Bizi geri çevirmediğinizden dolayı hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Bizim bir ülkemiz var. Bu ülkede siyasi partiler var. Bu siyasi partiler ve bunların mensupları ülkeyi yönetmeye talipler. Yani bu siyasi partileri insanlar yönetiyor aynı zamanda. İnsan üstün bir varlıktır. İnsan çok donanımlı bir varlıktır. Hafızalarımızın belki de bazen almadığı hüner ve kabiliyetlere sahiptir insanoğlu. Bizler insana ve bize emanet edilen hizmet için, hizmet için dünyadayız. Siyasi partiler çok doğal olarak iyiye, güzele, faydalıya ve adalete hizmet için vardırlar. Ülkemiz, halkımız ve gençliğimiz zor durumdadır. Yoğun çalışan insan, yoğun çalışan insanlar çalıştıklarının alın terimlerinin karşılığını tam olarak alamıyorlar ve güzel beslenemiyorlar. Bu durum bizi sosyal ve toplumsal patlamalara götürebiliyor. Şimdi partiler arasında ittifak sistemleri oluşmuş. Saadet Partisi çok doğal olarak Millet İttifakı'nda yerini almıştır. Hayırlı olsun milletimiz ve insanlık için. Millet İttifakı adayını da açıklamıştır.
Evet, Millet İttifakı'nın Cumhurbaşkanı adayı Sayın Kemal Kılıçdaroğlu Bey'dir. Evet kıymetli arkadaşlar, Türkiye seçime gidiyor. Seçmek en güzeli, en iyi olanı seçmek demektir. En faydalı olanı seçmek demektir. Adı üstünde seçim. Algıya, manipülasyona ve dedikodulara kulak vermeyeceğiz. Sevgiyle, hoşgörüyle yolumuza devam edeceğiz. Bu seçimde üç şeyi seçeceğiz. Bir, Saadet Partisi'ne oy vererek onun kurumsal kimliğini güçlendireceğiz inşallah. İki, milletvekili çıkarmak için çalışacağız. Üç, Cumhurbaşkanı adayı Millet İttifakı'ndan olacak diye çalışacağız. Çünkü bu masada kararlar alındı. Bu kararlara biz tabiiz. Bu kararlara inandığımızdan dolayı partimize ve masaya bağlı olarak inanarak çalışacağız. Derdimiz çiğlik ve bağnazlık, birilerini kıskanmak veya dünya hayali değil, ülkemizi ve insanlarımızı, gençlerimizin kurtuluşuna vesile olmaktır. Tekrar depremde hayatını kaybeden kardeşlerimize Allah'tan rahmet, yaralılara, hasta olanlara şifalar diliyorum. Kıymetli arkadaşlar, il başkanımız aramızdalar. İl başkanımız kendileri Allah razı olsun rahatsız olmalarına rağmen aramıza katıldılar. O sizlere daha teferruatlı birkaç şeyden bahsedecektir inşallah. Yani aktüel konular olsun, ekonomi, dış politika veya siyasi e, güncel konular. E, ben daha fazla sözü uzatmak istemiyorum ama depremle ilgili söyleyeceğim şu. Daha önce Kanal kırk iki'de de bir konuşmamız oldu, orada da söyledim. Yani ben söylemedim. Hepimiz söyledik. Tedbir sonra tevekkül. Yani nasıl olursa olsun şöyle bir yaşayalım deyip de öyle yaşayınca yer kürenin de bir vazifesi var, görevi. O da yaşıyor. O işini yaparken biz sağlam iş yapmadığımızdan dolayı bizi cezalandırıyor. Tabii ki Allah dilerse korur. Bu ayrı bir şey ama tedbir şart. Onun için ülkemizin refah seviyesini geliştireceğiz. Fazlaca helal, bereketli parası olacak. Tüm eski binalar yenilenecek. Gençlerimiz ve insanlarımızın bolca parası olacak. Kendi inşaatlarını yapacak duruma gelecekler.
Ben ve bizim aile eskiden bir inşaat, bir bina yaptık ortak. Şimdi deseniz biz yapamıyoruz artık. Niye? Gelirler daraldı. Son olarak bir örnek vereyim. Bildiğimiz kadar Emevi Devleti'nin başkanlarından Ömer İbni, Ömer İbni Abdülaziz bildiğim kadar öyle, evet. İki buçuk yıl göreve geldi. Emevi Devleti batmıştı aslında. İki buçuk yıl sonra Emevi Devleti'nin halkı zekat verecek duruma geldi. Demek ki oluyor. elli dördüncü hükümette de bu oldu. Denk bütçe yapıldı vesaire. Allah hepinizden razı olsun. Teşriflerinizden dolayı hepinize tekrar teşekkür ediyorum. Geceniz hayırlı olsun. Selamun Aleyküm.
Hepinizi hürmetle, muhabbetle selamlıyorum. Cenab-ı Allah bu bir, bir araya gelişimizi hayırlı mübarek eylesin.
Çek de fotoğraftan atarsın bana. Bana hiç.
Öncelikle böyle güzide bir mekanda
Şu flaşı kafasına beyaz kalıyor bak.
bizlerle sizleri buluşturan ilçe başkanımız başta olmak üzere ilçe yönetimine, kıymetli heyetine teşekkür ediyorum.
Yine atar ama başka türlü olmuyor. Elini şuna koy.
Tabii bu geceyi süsleyen, sizler vakit ayırmak suretiyle bu yemeğe katılan her birinize de ayrı ayrı şükranlarımı arz ediyorum. İçinden geçtiğimiz dönem hem ülkemiz için hem de dünya için çok önemli bir dönem.
Tevfik abi de alırsın.
Maalesef uzunca bir vakittir ekonomik sıkıntılar, dış politikadaki tutarsızlıklar, sosyal hadiseler derken birçok sıkıntıyla karşı karşıya kalmışken Kahramanmaraş'ta başta olmak üzere on bir ilimizi etkileyen bir deprem felaketiyle karşı karşıya kaldık. Evvela bu depremden dolayı hayatını kaybedenlere rahmet diliyoruz. Yaralılara acil şifalar diliyoruz. Deprem bölgesine iki defa gitmek suretiyle orada bir takım ziyaretlerde bulunduk. Bölgede yaptığımız çalışmalarla ilgili hem hazırlıklarımızı hem de sonraki süreçte çalışmalarımızı takip ettik. Kelimelerle tarifi mümkün olmayan bir acı olduğunu ifade etmek isterim. Ailesinin tamamını kaybetmiş, tek başına kalmış minicik yavrular, eşini, çoluğunu, çocuğunu kaybetmiş, tek başına kalmış kadınlar, ailesinin bütün fertlerini kaybetmiş ve evin babası olan insanlar.
Cenab-ı Allah bir daha böyle bir acı milletimize yaşatmasın. Tabii bu tip felaketlerden bize de bir takım dersler çıkıyor. Şayet bu dersleri alıp da gerekli tedbirleri alabilirsek. Kimseyi korkutma niyetinde değilim ancak acı gerçeklerimiz var. Nedir o? Aynı senaryoda deprem şayet Marmara'da olduğu takdirde İstanbul'da da çok daha büyük bir felaketle karşı karşıya kalabiliriz. Allah muhafaza etsin. Yaklaşık iki yüz bina ile ilgili sıkıntı olacağı, elli bin binanın ağır hasar alacağı ve kalan yüz elli bin binanın da yine hasarlı bir şekilde enkaz oluşturacağı ifade ediliyor. Biz Türkiye olarak, devletin kurumları olarak on bir ilde meydana gelen bu depremde ilden ile ulaşamadık. Adıyaman'a kurumlar üçüncü günü ulaştılar. yüz elli tane enkazın olduğu bölgeye ancak yirmi tane AFAD görevlisi görevlendirilebildi. Şayet İstanbul'da bu hadise olduğunda bırakın İstanbul'a girip çıkabilmeyi, bir mahalleden öteki mahalleye geçmek bile aylar sürebilir. Dolayısıyla bu felaketten dersler çıkartmak suretiyle İstanbul'umuzu da İstanbulluları da korumak mecburiyetindeyiz. Bunun tek bir yolu var, o da İstanbul nüfus yoğunluğunu azaltmaktır. Bunun da tek bir çıkış yolu var. İstanbul'da yaşayan insanların Anadolu illerinde geçimini sağlayacak şekilde imkanlar oluşturmak ve insanların Anadolu'ya göç etmesini teşvik etmektir. Bunu inşallah önümüzdeki seçimlerle beraber yapmak için hem yerel iktidarlarla hem de merkezi iktidar olarak hep birlikte el ele vereceğiz ve bu süreci hep beraber düzeltmiş olacağız. Tabii sizleri çok fazla yormadan önümüzdeki seçimlerin niçin önemli olduğunu ve hangi gerekçelerle biz bu seçimde içinde bulunmuş olduğumuz durumda rol aldığımızı ifade etmek isterim. Bakınız, dünyada bir sistem var. Bu sistem Dünyanın nimetlerini elinde bulundurarak külfeti geniş topluluklara paylaştırıyor, nimetleri bir avuç azınlık elde ediyor. Bunu söylerken genel bir tespit olarak değil, veriye dayalı olarak dünya servetinin dağılımını ifade eden dünyada yapılmış bir araştırmanın verisini paylaşacağım. Nedir o? Dünyada kazanılan her yüz dolarlık servetin yüzde altmış üç doları dünya nüfusunun yüzde birine ait. yüz doların altmış üç doları dünya nüfusunun yüzde birine ait. Geri kalan otuz yedi dolar da dünya nüfusunun yüzde doksan dokuzuna pay ediliyor. Bu dünyadaki ekonomik sömürü çarkının en net ispatıdır. yüz doların dünyada nasıl dağılımını gösteriyor bu. Küresel sistem dünya, dünyadaki servet dağılımını böyle paylaşıyor. Peki bu durum ülkemizde nasıl? Çok farklı değil. Sözüm ona dünyadaki küresel sistemle boğuştuğunu iddia eden AK Parti iktidarı yirmi yılı aşkın süredir Cumhuriyet tarihi boyunca hiçbir dönemde bu kadar geniş yetkilere sahip olan bir iktidar olmamış olmasına rağmen kendi yönettikleri dönemde de Türkiye'nin servet dağılımı işte böyle. Nedir o? Bakınız, Türkiye'de bulunan on üç kişinin serveti otuz sekiz nokta dokuz milyar dolar. on üç kişinin serveti otuz sekiz nokta dokuz milyar dolar. Türkiye'de yaşayan kırk dört milyon kişinin de serveti otuz sekiz nokta beş milyar dolar. Yani Türkiye'nin yarı nüfusunun serveti on üç kişinin elinde toplanmış. Bu ne demek? Küresel sistemin çarkları dünyada nasıl dönüyorsa Türkiye'de de aynı şekilde dönüyor demek. Öte taraftan vergi adaletinde yüz altmış bir ülkenin sıralamasında Türkiye yüz on dördüncü ülke. yüz on dördüncü ülke.
Diğer taraftan bütün bunların toplamında bize şu ortaya çıkıyor. O E C D ülkeleri arasında servet dağılımında en eşitsiz ülke maalesef Türkiye. Konut fiyat artışlarında fiyatın en fazla arttığı ülke maalesef Türkiye ve aynı şekilde hükümetin kendi döneminde en çok övündüğü şey nedir? Sosyal yardımlar. Sosyal yardım sıralamasında da en sonda olan ülke yine maalesef Türkiye. Ekranlarda kendi siyasi varlığını sürdürebilmek için bir takım algı süreçleri inşa eden iktidar günün sonuna geldiğinde vatandaşın cebine, esnafın kasasına ve bu uluslararası rakamlar açıklandığında işin gerçeğinin iktidarın söylediği gibi olmadığını ne yapıyoruz? Görebiliyoruz. Dolayısıyla bu gidişatın artık ülkemize fayda getirmediğine hep beraber inanmış bulunuyoruz. Bizi bu hale getiren iki bin on sekiz yılı itibariyle yürürlüğe girmiş olan başkanlık sistemidir. Bütün yetkiler tek bir iradenin eline teslim edilmiştir.